Ne oldu da 1 Haziran'dan sonra normalleşmeye biz başladıktan sonra bu vaka artışı birden hızlandı ve sayılar 1500'leri buldu. Peki ne oldu da İstanbul merkezken birden böyle bir kayma yaşandı ve eksen Anadolu'ya doğru gitmeye başladı? Bunları konuşacağız. Profesör Doktor Celalettin Kocatürk yayınımızda. Sayın Celalettin Kocatürk, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Uğur Bey.
Celalettin Bey, siz neye bağlıyorsunuz bunu? Biz hani hazır tam iyiydik, normalleşmişken, rakamlarda vaka sayısı aşağı inerken, iyileşenler çıkarken tam tersi oldu. İstanbul'dan da Anadolu'ya geçti her şey. Siz neye bağlıyorsunuz bunu?
Aslında cevabını siz de verdiniz. 1 Haziran'dan itibaren kısıtlamaların ciddi miktarını kaldırmaya başladık ve işte onların 7-8 gün sonraki yansımalarını şu anda görüyoruz. Ve asıl bugün, yarın da geçirdiğimiz hafta sonu 6-7 Haziran'daki özellikle 65 yaş üstü ve 20 yaş altındaki kısıtlamaları ve diğer bazı kısıtlamaları daha kaldırdık. Onların yansımalarını da görmeye başlayacağız. Yani bu rakamlar birazcık daha devam edecek, belki hatta artarak bile devam edebilir bugün yarın. Oldukça tedirgin edici tabii ki. Çünkü bu kısıtlamaları kaldırdığımız zaman daha yavaş kaldırmamız gerektiğini görüyoruz. Hızlı hızlı koyduk, gayet güzel mücadele ettik, çok iyi kazanımlarımız oldu ama eğer biz bireysel tedbirleri bu şekilde almamaya devam edersek ve kısıtlamaları da kaldırmaya devam ettiğimiz sürece bu vaka artışları kaçınılmaz gibi gözüküyor. Seyahat kısıtlamasının kaldırılması da İstanbul'da uzun süre boyunca ya da büyük şehirlerde bu 30 büyük ilde sonra 15'e düşürüldü biliyorsunuz. Kalan kişilerin memleketlerine gitmesi ya da tatil için ya da yaz aylarını geçirmek için memleketlerine gitmeleri nedeniyle hastalıkların büyük bir kısmı İstanbul merkezi değil artık, özellikle Anadolu ve Güneydoğu Anadolu olmaya başladı. Zaten bakan da bunu açıkladı. Son zamanlardaki vaka artışlarının daha çok Van, Diyarbakır, Gaziantep, Şanlıurfa, daha önce Ankara'da kısmi bir artış oldu. Bunları bize açıkladılar. Muhtemelen bu seyahat kısıtlamalarının kaldırılmasından dolayı da vakaların yoğunluğu Anadolu'ya doğru kaymış gözüküyor. Biraz evvel haberlerde göstermiş olduğunuz İstanbul'un ilçelerinin özelinde yine sormuş olduğunuz kişilerden bir tanesi söyledi. Metrekare başına düşen nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde, daha çok toplu taşımaların çok sık kullanıldığı yerlerde bu hastalığın sıklığında bir artış gözüküyor. Bundan sonra da böyle olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Umarım herkes bir an önce bu hastalığın asla hafife alınmayacağını, bir an önce kişisel tedbirleri almamız gerektiğini, aksi takdirde kural koyucunun, devletin daha katı tedbirler almak zorunda kalacağının farkına varır. Çünkü gerçekten bu hastalığın şakasının olmadığını hepimiz biliyoruz.
Celalettin Bey, sizce biz böyle tedbirlere maruz kalmalı mıyız? Yani bize devlet mi söylemeli? Maske takacaksın yoksa cezası var. Şu saatler altında şunu yapmayacaksın yoksa cezası var. Çünkü anlaşılan o ki siz de zaten altını çiziyorsunuz. Biz uymak da hani mentalite deyin, kültür deyin, alışkanlıklar deyin, ne derseniz deyin, biz buna maalesef uyamıyoruz gibi görünüyor.
Aslında sadece biz değil, tüm dünyada, tüm insanların içinde olan bir şey. Yani uzun süre kapalı kaldıktan sonra, evde işte kısıtlamalar olduktan sonra, kısıtlamalar kalkınca işte psikolojik olarak herkes rahatlamak ve eski normallerine, kendi eski normallerine dönmek istiyor. Oysa ki biz yeni normalden kastederken insanların eski normallerinden bahsetmemiştik. Mutlaka maskeli, mesafeli ve hijyen kurallarına uygun bir yaşam tarzının artık olması gerektiğini söyledik. Çünkü daha ne aşı bulduk, ne tedavi bulduk. Virüs olduğu yerde duruyor ve bulaşıcılığı oldukça hızlı bir şekilde devam ediyor. Henüz bulaşıcılığında bir değişiklik yok. Dolayısıyla devlet beni benden daha fazla düşünmez. Sizi sizden başka kimse en iyi siz düşünürsünüz. Dolayısıyla da kişisel tedbirlerinizi ancak siz almalısınız. Ama gözüken o ki bazı kısıtlamaların olması gerektiğini ben düşünüyorum. Çok uzun süreden beridir de bunu savunuyorum. Örneğin maskeden bahsettiniz. Maske takmak zorunlu olmalı. Doğru maske takmak zorunlu olmalı ve tüm Türkiye'nin her yerinde zorunlu olmalı ve takmayana da ceza olmalı. Öbür türlü biz bunu isteyerek, keyfe keder bunu takmıyoruz. Takmayacağımız da anlaşıldı. Sizin az evvel haberlerde de gösteriyorsunuz. Her gün benzer şeyler izliyoruz. Mutlaka bazı tedbirler için uyulması gereken kurallar konulması gerekiyor ve o kurallar içinde cezai müeyyidesinin olması gerekiyor. Aksi takdirde bunun toplumun herkesin uymayacağı aşikar. Bizi tedirgin eden sadece günlük işte 1000 civarındaki rakamlar değil, aynı zamanda başka rakamlar da gerçekten de tedirgin ediyor. Bu tür kısıtlamaların mecburen herhalde olması gerekecek bu gidişle. Sadece vaka sayısı değil, yeni vakaların oranı giderek artıyor. Çünkü 100 test başına 1.66'ya inmiştik. Oh ne güzel, hastalığı kontrol altına alacağız herhalde diye düşünürken giderek arttı arttı. Son 10 günden beri sürekli artıyor. Şu anda 5.80'ler civarındayız. Yani günlük testlerin bir de o gün yapmış olduğumuz günlük testin yakalamış olduğu o hasta sayısına bakarsanız da o da 1.6'lardan 3.8'lere geldi.
Evet.
Yanı sıra günlük iyileşen hasta sayısı artık günlük hastalanan hasta sayısının altında kalmaya başladı. Yani sisteme yeniden sürekli yeni hasta ekleniyor demektir bu. Dolayısıyla yoğun bakım sayısındaki artış, entübe olan hasta sayısındaki artış, tüm bunların hepsine bakınca yani ciddi bir alarm var.
Evet. Celalettin Bey, bir virgül koymanızı rica edeceğim. Bir virgül koyalım lütfen, ayrılmayın. Çünkü şimdi Bursa'ya da gitmemiz gerekiyor. Siz de lütfen hattımızda olun. Çünkü özellikle Yıldırım ilçesinde vaka sayıları çok çok katlandı. Peki bu niye böyle oldu Bursa Yıldırım'da? Bunun önüne nasıl geçmeyi düşünüyor? Bursalılarla ilgili, bununla ilgili bir tedbir var mı? Anadolu Ajansı muhabiri Sergen Sezgin anlatacak bize bunu şimdi.
Evet Uğur Ömer, aslında sadece Yıldırım ilçesinde değil, Bursa genelinde koronavirüs vakalarında bir artış söz konusu ama belki de zirve yapan ilçe Yıldırım ilçesi oldu. Bununla ilgili de aslında yeni bir gelişme var. Dün akşam saatlerine doğru Bursa Valiliği bir açıklama yaptı ve 6 ilçede maske kullanımını zorunlu hale getirdi. İnegöl, Kestel, Gürsu, Yıldırım, Osman Gazi ve Nilüfer ilçelerinde maske kullanımı zorunlu hale geldi. Bu kapsamda artık yetkililer, özellikle denetim gerçekleştiren polis ekipleri maske takmayan kişilere idari para cezası uygulayacak. Aslında son günlerde özellikle hafta sonundan sonra Bursa'nın adı sık sık koronavirüs vakalarıyla anılıyordu. Peki nasıl başladı bu süreç? Bursa Adliyesi'nde bir personelin korona testinin pozitif çıkmasının ardından orada 14 kişiye karantina uygulanmıştı. Son olarak da geçtiğimiz günlerde yine Bursa Buski İdaresi'nde yine bir çalışanın testinin pozitif çıkmasının ardından Gürsu ilçesinde bulunan şube karantina altına alındı ve kısa süreli 14 günlük bir süreyle geçici süreyle müşterilere kapatıldı orası. Başka bir noktadan hizmet veriyor. Peki bu koronavirüs vakalarının artışındaki etken ne? Neden bu şekilde Bursa'da oldu? Hemen kameraman arkadaşımdan göstermesini isteyeceğim. Biz şu anda Bursa'nın en bilindik meydanlarından birindeyiz. Fomara Meydanı'ndayız. Burada şu an saatin daha erken olmasına rağmen bir yoğunluk göze çarpıyor. Özellikle görüyorsunuz şu anda sosyal mesafe hak getire. Özellikle maske konusunda da pek dikkat edildiğini söyleyemem. Şu an ekranlarınıza da yansıyordur. Aslında maske takılsa bile doğru takılmıyor.
Evet.
Ya çene altında duruluyor ya da burun hizasının altında tutuluyor.
Evet, evet.
Şu anda görüyorsunuz yine bir vatandaşımız maskeyi takmış ama pek doğru taktığını söyleyemeyiz size. Maalesef maske kullanımını doğru yapmıyorlar. Hal böyle olunca da ister istemez korona vakalarında bir artış oluyor.
Sergen Sezgin, çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Evet Uğur Ömer.
Evet, Bursa'da da son durum böyle. Anlaşılan o ki orada da maske zorunlu hale geldi. Celalettin Bey, size son bir sorum olacak. Şimdi maske takmayanları gördüğümde inanın yanına gidip ya solunum cihazı taksan daha mı iyi? Solunum cihazına bağlansan daha mı iyi? Yani maskeni taksana demek geliyor içimden. Acaba sizce şu an zaten biliyorsunuz 42 ilde zorunlu. Bütün Türkiye'de zorunlu olması gerekmez mi şu maske takmanın?
Kesinlikle katılıyorum. Tüm Türkiye'de öyle olmalı ve ceza müeyyidesi olmalı. Artık o takmayan insanların aklında herhalde şöyle bir şey var. Son zamanlarda onu gözledim. Artık ne olacaksa olsun bıktık artık. Hastalanacaksak da hastalanalım diyorlar ama inşallah hiçbir tanesi hastalanmaz. Çünkü dediğiniz gibi gerçekten de hastalandıktan sonra onu ancak çeken ya da onların yakınları ya da biz onları tedavi etmeye çalışanlar biliyor. Ama sakın ola ki bakına doğru bir his olmasın. Çok iyi tedavi ve aşı konusunda gelişmeler var. Azıcık sabırlı olsanız hastalanmadan bu işten kurtulma ihtimali de var. Yani biraz bakın, aşıyla ilgili çok iyi çalışmalar devam ediyor. Bir de artık sadece bu Covid'de değil, başka hastalıklara da neden oluyor. Covid sadece ilgili hastalıktan dolayı değil. Covid nedeniyle meydana gelen bir sürü tanı tedavi gecikmeleri var. Akciğer kanseri benim en çok ilgilendiğim alan.
Evet.
Şu anda birçok hastayı ben görüyorum, gecikerek geliyorlar. Bunların tedavileri aksıyor. Aynı şekilde birçok kalp hastası, diyabet hastası, endokrin hasta vesaire vesaire, onların da tedavilerinde aksamaya neden oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim tüm ülkece bu işi hep birlikte ancak çözmemiz mümkün. Aksi takdirde dediğiniz gibi yani kısıtlamaların gelmesi mümkün, önlenemeyecek şekilde gözüküyor. Bir de bir önerim daha olacak. Bizim mutlaka artık daha küçük ölçekteki bilgilere, daha ayrıntılı bilgilere ihtiyacımız var. Bizim şu anda sadece Türkiye genelindeki rakamları biliyoruz ama işte ilçeleri, illeri ancak il pandemi kurulları özel bir şey olursa bize açıklıyor da öğreniyoruz. Ama artık bakanlığın bence bunun açıklamasında yarar var. Tüm Türkiye'deki illerin, ilçelerin bazında vaka sayılarını artık bilmeliyiz, demografik verileri bilmeliyiz.
Evet. Daha detaylı bir bilgilendirme olsun diyorsunuz.
Ona göre bireysel tedbirler. Aynen.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Celalettin Kocatürk bizimle birlikteydi. Efendim biz de A'dan Z'nin bu diliminin sonuna geldik. Yine saat başında yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Kısa bir ara vereceğiz.